Şimdi yardıma muhtaç insanların e, bir psikolojisi oluyor. E, farklı düşünebiliyorlar ya da, ya da kendilerini toplumdan farklı bir yerde e, görebiliyorlar. O psikolojiyi biraz e, bize anlatmanızı istiyoruz. Neler hissediyorlar, neler yaşıyorlar? E, en azından anlayabilme adına ben bunları soruyorum, izliyorum.
Evet. Şimdi yani e, insanın bir sürü ihtiyaçları var. Değil mi? Öncelikli ihtiyaçlar var. Hani sıralamaya koyduğunda değil mi? Önce, öne alacağı, e, ortaya alacağı, sona alacağı ihtiyaçlar hani böyle değişir. E, barınma gibi, böyle beslenme gibi, güvenlikle alakalı e, ihtiyaçlar gibi böyle en zaruri olan ihtiyaçlarda eğer birey e, bir sıkıntı yaşıyorsa ve şu anki bu e, ekranlara verdiğiniz aile gibi, yani ben düşünemiyorum. Mesela biz de e, çoluk çocuk sahibiyiz. Değil mi? Bir çocuğumuz bizden bir şey istiyor. İnan hani biz vermediğimizde, değil mi? Yani o ısrarları, o şeyi bizi ne kadar rahatsız ettiğini hepimiz görüyoruz yani.
Kesinlikle öyle.
Şimdi ben bu, bu anneyi düşünemiyorum. Yani bu anne o çocukların dışarıda gördükleri o ihtiyaçlar karşısındaki tavrını ben düşünemiyorum. Yani e, şuraya getireceğim hani psikolojileriyle alakalı olarak. Eğer öncelikli ihtiyaçlarımızı biz karşılayamıyorsak bir sıkıntıyla, e, bir sıkıntılı sıkıntı neticesinde bunlar e, oluşamıyorsa bu bizim ihtiyaçlarımız, bu insanda önce bir gerginlik, zamanla bu mutsuzluk, zamanla efendim işte sosyal hayattan dışlanma derken efendim işte çünkü akrabaları var bu insanların, değil mi? Hayatlarını kıyas etme gibi bir durum söz konusudur. Bu insanlar bir sosyal hayattan bir izole olma bir durumları söz konusu olabilir. Sırf gitmeyelim, bizim o durumlarımızı şey yapmasınlar filan. Derken daha kötüsünü söyleyeyim, Allah göstermesin, inanç değeri maneviyat da zayıfsa, yani aile eğer zaten inançlı bir aile ise bunun bir imtihan gereği belki biraz direnç gösterebilir. Maneviyat zayıfsa genelde karşılaştığımız şey bu ailelerin kötü davranışlara, kötü yollara düşme bir ihtimalinin söz konusu ve bir tık daha ötesi Allah muhafaza intihar eden insanların dahi biz görebiliyoruz. Yani Rabbim kimseyi bu öncelikli ihtiyaçlarla kimseyi sınamaz.
Amin.
Ev gibi böyle e, zaruri olan işte ne bileyim yeme, su, evin şahsi böyle e, zaruri ihtiyaçları gibi. İşte diyorum yani hani bunlar karşılanmadığında Allah muhafaza bu tür sıkıntılar e, oluşabiliyor. Bizim yani e, burada bu ailelere e, bizim yapacağımız, yani insan olarak yapacağımız şey, bir önceki sorularımızda dile getirdik. Gerçekten hepimizin e, empati dediğimiz şeyi geliştirmemiz lazım. Kendimizi bir anlık kendimizi o ailelerin yerine koymamız lazım. Çocuklarımızı o çocukların yerine koymamız lazım. Bunu yaptığımız zaman inan ki yani hem ruh halimizde bir değişiklik olacak, bir muhasebe şeyini yaşamış olacağız. Bu bizim için de iyidir. Bizim bencilleşmememiz için.